Merhaba arkadaşlar, Gömeç Güvercinleri kanalına hoş geldiniz. Bugün kümes yapımı part 3'ü çekeceğiz. Kapısını yapacağız. Kapısının önüne telleri yapacağız. Ondan sonra yerine koyup bıldırcınları atacağız içine. Şimdi öncelikle biraz yaklaşır mısınız lütfen? Şöyle bir kilit yapacağız tutsun diye. Böyle bir ölçü alalım buradan. Şöyle bir deliğimiz oldu bakın. Bu bizim ölçümüz olacak. Ondan sonra şu şekilde iki tane menteşe aldım ben. Bu menteşeleri çakacağız buradan. Bir tanesini de buradan çakacağız. Şimdi öncelikle menteşelerimizi çakalım. Şunları şöyle kenara atalım. Tahtamızı alalım olduğu yerden. Şöyle yerde çakacağız. Şu şekilde sıfırlayıp çivilerimizi çakmaya başlıyoruz. İlk çivimizden başladık. Bu ilk çivimizdi. İki tane yeter. Zaten çivilerimiz çok kuvvetli. Bir tane de altına yapacağız aynı şekilde. Şimdi hemen bir tane daha çakalım. Gördüğünüz gibi. Şimdi yapmamız gereken bunlar hayvanlara zarar vermesin diye yapmak. Bu şekilde hepsini yamıyoruz. Şöyle de yere koyup üstüne vurarsanız sizin için çok daha avantajlı olur. Tavsiye ederim. Şimdi kapağımızın yerini zaten önceden ayarlayıp bir tane tahta kesmiştik ona uygun. Şimdi kapı kasıyor gibi düşünebilirsiniz ama kasmayacak, merak etmeyin. Şu anda sadece ben ölçüsü olsun diye yapıyorum. Buradan alttan başladım ilk çivimden. Kapı gördüğünüz gibi içeri de girdi.
Şimdi kameraman sen istersen şunu bırak. Biz bir kapıyı yapalım. Arkadaşlar vidalayacağız. Ondan sonra gelelim. Beklemede kalın. Şimdi gördüğünüz gibi kapımız oldu. Tabi bu şekilde açılıyor. Bu şekilde de kapanıyor. Şimdi gelin hep birlikte şu kilit kısmını yapalım. Böyle arkadaşlar. Bunu çevire çevire daha içine kadar sabitleyeceğiz. Bunun için size bir kolaylık söyleyeyim. Böyle bir tornavida veya demiri, hatta çivi bile olur. Bu şekilde döndürürseniz çok rahat bir şekilde hareket eder. Şu anda bu ayar iyi bizim için. Bir tur daha dönmesi lazımmış. Bakın hatta bu bile döndürüyor bunu. Şu şekilde. Bu şekilde bir tane de ölçümüzü alıp buraya atacağız. Tam şuraya. Biraz daha yukarıya atalım. Şimdi hemen vidamızı takalım. Tornavidamızı çevirmeye başlayalım. Ama maalesef ki düşüyor da. Bu şekilde hazır. Gördüğünüz gibi. Açtığımız zaman da bu bize yardımcı olacak. Kapıyı açmamızı sağlayacak. Bu şekilde şu anda oldu. Şimdi biz etrafını tel işlemeye geçeceğiz. Bir saniyelik videoyu duraklatalım. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kapıları ayarını yapmıştık. Şimdi buraları tel olacak. Hemen buralarını da tellemeye başlayalım sizin için. Büyük ihtimalle çiviye denk geldik. Burada. Şöyle yanından devam edelim hızlı bir şekilde. Şimdi biz bu şekilde devam edeceğiz. Videoyu duraklatalım. Burayı bitirince tekrar başlatırız. Gördüğünüz gibi burası komple bitti.
Şu şekilde her tarafını çiviledik. Şu anda böyle. Şu anda diğer telimizle böyle şurayı kapatacağız. Ama şöyle bir sorunumuz var. Telimiz biraz kısa geliyor. O yüzden altına böyle bir ek parça yaptık. Onu da bu şekilde kapatmayı düşünüyoruz. Şimdi ilk birkaç çiviyi gene birlikte atalım. Adet yerini bulsun. Şöyle ilk çivimizden başlayalım. Evet, bu şekilde. Şimdi bir tane de şu tarafa atalım. Dengelesin buraları, kaymasın. Evet. Şu anda böyle devam edeceğiz. Tekrar çivileyip görüşmek üzere. Arkadaşlar gördüğünüz gibi burayı da döndük. Şöyle ekli kısmı da gösterelim size. Bakın. Biraz önce söktüğümüz yerin şimdi biraz önce söktüğümüz yere tel atacağız diye vidası vardı. Onu hemen geri takalım. Hemen hızlı bir şekilde vidasını atalım. Bu şekilde kilidini taktık. Şimdi arkadaşlar ben bu kümesi bir düzelteyim. Bir dakika durduralım. Ondan sonra kameramanımız bir çekim alsın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kümesimizin ön kısmı da bu şekilde oldu. Şimdi kümesimizi oraya eski bıldırcınların yerine alacağız. Orayı temizleyip bir oraya alalım. Ondan sonra devam ederiz. Beklemede kalın. Merhaba tekrardan. Gördüğünüz gibi kümesimizin yerini ayarladık bıldırcınlarımıza. Diğer kümesimiz de üstte. Farkı görebilirsiniz çok net bir şekilde. Nereden baksanız iki katı, hatta daha uzunu. Kümesimizin son hali bu şekilde. Şimdi bıldırcınlarımızı koyalım. Yemimizi, suyumuzu koyalım. O şekilde devam edelim. Beklemede kalın. Arkadaşlar şimdi suyumuzu koyduk. Bıldırcınlarımıza salalım. Gördüğünüz gibi tel zeminin onlara hiçbir zararı yok. Şöyle diğerini de bırakalım. Çok hızlılar. Evet, uçmaya başladıkları için kapıyı kapatalım. Son bir tane kaldı. Evet, bu dişimizi de salalım. Şu şekilde bıldırcınlarımızı saldık. Görüntü bu şekilde oluyor. Şu anda ben onlara bir kumluk yapacağım. Ayrıyetten bir tane de yuvalık yapacağım. Şu anda bu şekildeler. Birazcık yem verelim onlara. Tabii ki. Onu da çekeriz. Ya da bugünlük bu kadar olsun. Devamını başka zamanlar çekerim ben size ek videolar olarak. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone olur ve videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hepinize sağlıcaklı günler dilerim.